Yeniden merhabalar arkadaşlar. Ne oluyor arkadaşlar, ben çarpıldım mı ya? Bir önceki videoda da böyle yapmıştım. Evet. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bu videomuzda bardak çizeceğiz. Bir önceki video gibi düşünüp geldim arkadaşlar. Bir önceki videoda düşünmemiştim. <laughs> Yarım saat uzamıştı. <laughs> Birinci dakikada başlamıştık çizime. Neyse arkadaşlar. Şimdi hemen başlıyoruz. Şimdi bu videomuzda bardak çizeceğiz arkadaşlar. Bardak. Hedefimizden güzel bir üç like. Arkadaşlar like sayılarımız çok iyi ilerliyor. Böyle devam edin. Hemen başlayalım. Evet böyle. Ne oluyor arkadaşlar? Burası niye böyle oldu? Durun arkadaşlar. Bu çizim hatalı. Durun durun. Ben çizme çizme. Tamam arkadaşlar, hemen başlayalım şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi gene böyle yapıyoruz. Tamam, bu çizim normal oldu. Arkadaşlar şimdi böyle yapıyoruz. Tamam, şu anda bardağımız bitti sayılır. Bir de şöyle hani bazı bardaklar şöyle süslü oluyor ya. Böyle çiz çiz böyle şöyle şöyle yapıyoruz, böyle böyle. Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan like Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdan kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve Allah'a emanet olun.